Merhabalar. Şimdi sizlere yirmi altı Nisan iki bin yirminin açılımını yapmak üzere bu videoyu çekiyorum. Hemen gelelim bakalım, kartların yarısı önlü arkalı olmuş. Biz en iyisi şu küçük kartlarımızdan çekelim mi bugün, böyle öyle yapalım. Şu küçük sizin sevdiğiniz kartlarımızdan çekelim ama öncelikle günün olumlamasını verelim. Kanallarıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen Mayıs iki bin yirmi yüklendi. Birebir tek tek size özel. Ve bugünlerde Instagram'da çok takılıyorum. Bir deste seç, kart seç falan yapıyoruz orada ve sonucunu da açıklıyoruz. Ee, daha sonrasında yani bir saate de sonucu açıklıyoruz. Bakalım ne seçmişsiniz diye. Orada çok takılıyorum. Neslihan Sirine benim oradaki adresim ve e, şöyle de bir şey var. Al Bilgi kanalında da biliyorsunuz seslendirmeler yapıyorum. Hadi oraya da gidin. Neslihan Şirin Hayat ve Neslihan Şirin burası. Hemen şimdi bakıyoruz. Böyle ev hallerinde e, görüyorsunuz kendi halimde böyle. Bu benim e, artık hani bütün kadınlar bakıyorum Instagram'da olsun Facebook'ta olsun işte saçımızın dibi geldi, boya alamıyoruz <laughs> falan filan. Ama hiç umurum değil, böyle gayet rahat olabiliyorum bazen. Güç kartı çıktı. Çok güçlü olacağız. Hadi bakalım, yeneceğiz, yeneceğiz. Bu zor günleri bitireceğiz. Çok güçlü olacağız. Kafada ne kadar sorular olsa da. Evrenin eşsiz gücü bana akıyor. Başarılı ve doyumlu bir hayat yaratmak üzere bana gerekli bütün unsurlar şimdi hayatıma geliyor. Gücümü her daim kontrol ediyorum. Kontrolsüz güç güç değildir. Gücümü her daim kontrol ediyorum. Çok güzel bir olumlama. Bu gücümüzün eksildiğini anlatan bir kart aslında. Evet, güç kartı çıktığına göre daha da güçlü olmalısın, daha da güçlü olmalısın diye bizi motive eden bir kart. Zaten ben de böyle güçlü olmaya çalışıyorum. Hani sizler hep böyle karşınızda bazen yazıyorsunuz da Neslihan abla ben sana bakıp seni dinlemem bile beni motive ediyor. Gerçekten ben de şu kameranın karşısına geçince motive oluyorum. Ve lütfen güç hepimize gelsin diyorum. Kolay günlerden geçmiyoruz biliyorsunuz. Evet, bu arada özel danışmanlık isteyenler WhatsApp numaram bu videonun altında. Hadi bakalım sevgili koçlar. Sevgili Koç burcu biraz e, bakın güneş kartı çıktı. Görüyorsunuz kendiniz. Sıcaklık, netlik, aydınlık, parlaklık bir gün, parlak bir gün. Fakat bu arada sizler birisi tarafından moraliniz kırılabilir. Hani gününüz böyle şey olabilir, güvence isteyebilirsiniz. Çok fazla güvence ve verilmeyince de böyle krize girebilirsiniz. Baş ve ayak bölgesini de anlatan, hani hastalıktan korkmayın ama e, bazı böyle tıkanmışlık demektir. Çözümsüz gibi görünür ama çözülecek. Sizin sıcaklığınız, beceriniz ve o parlak auranız sayesinde bir şeyleri çözeceksiniz. Güneş kartı çıktı, yani her şeyi orada olan hastalık. Güneş bir de sağlık demektir yani. Hiç hastalıktan eğer böyle takıntı yapıyorsanız lütfen, gayet güzel güneş kartı çıktı. Hadi bakalım Boğa burcu, sevgili boğalar. Venüs yıldızı sizi yalnız bırakmıyor ama burada bize Venüs yıldızı bir şey diyor. Mayıs'ın on üçünde geriliyorum diyor. Venüs gerileme videomu lütfen izleyiniz. Ee, bakın sizin yönetici gezegen geriliyor. Ee, sizler de bunu artık bilin ve Neslihan Şirin iki bin yirmi Venüs retro izleyin. Peki burada yeni bir şeyler, hep yeni fikirler varken mutluluk süreklilik, fırsat fırsat üstüne fırsat, boğaların üstüne ilahi bir yardım, harika büyük bir fırsat, şans. Bugün ne acaba olacak ben de merak ettim. Hadi bakalım boğalar, yalnız yorum yapın. Yani hakikaten alta yorum yapın. Hadi bakalım geldik şimdi İkizler Burcu, karıştıralım diyorum ama elime güneş gelmek isterse güneş geliyor. Bakın karıştırdım. Hayır diyor. Bugün ikizlere çok güzel zaferler var diyor. Sen bir konuyu üzülüyorsun, takıyorsun bak. Sevgili İkizler Burcu, bir tarafın karamsar ve evde durmaktan belki de çok sıkıldığım bir şeyler var ama bakar mısın buradaki kart zafer zafer üstüne zaferler ikizlere geliyor. Ee, böyle onaylanmış, alkışlanmış bir zafer kazanacaksın. Merak etme, çok sevineceğin bir şey olacak. Bir de güneş kartı üstüne e, şan, şöhret, aydınlık, parlaklık demektir. Ve sıcaklık görmek demektir. Güzel de haberler geliyor. Bu arada ben burada gölgeler var ama ışık beni böyle buram buram terletiyor. Hadi bakalım Yengeç Burcu. Enerjik ve ekspres. Aziz, evlilik, grup çalışmaları. Aa, çok güzel bir güç. Yengeç bak. Şimdi hani bazen diyorsunuz ya hep mi yengeçlere kötü çıkıyor? Yo, nein, hayır. Bak burada gayet güzel ilkbahar kadını, adamı deyin, kadını deyin bir haber alıyorsun. Kup, e, tılsımların dokuzlusu, etekte paralar, güvence ve bolluk, bereket. Aha bu da güç. Yani güç rakiplerinize getirme, evlilik teklifi bile alabilirsin, evlilik düşünebilirsin. Birine, birinden etkilenecek ve birine etki yayacaksın. Aa çok güzel. Yengeç büyük bir güç geliyor. Şu olumlamayı yap. Evet geldik aslan. Aslanlar toprak adamı çıktı. Boğa, başak, oğlak, araba kartı çıktı, aziz çıktı.
Şimdi Aziz'de yine biz evlilik diyoruz. Evet, bir evliliği anlatıyor Aziz kartı. Ama burada grup çalışmalarından bu ortağınız olabilir, oğlunuz olabilir, arkadaşınız olabilir. Bir yeni ilişki, araba kartı, bir yolculuk, bir yerlere gitmeyi ilk fırsatta düşünüyorsunuz. Ya da yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir yeni yeni yeni. Bu sana bir cesaret getiriyor bugün. Günlük baktığımızı unutuyorum bazen. Evet, geldik bakalım Başak. Çok güzel çıktı aslanlara. Başak, denge uyumu buluyorsun, sağlık buluyorsun. Bakın şu gelecek kartı akşama doğru hani bir şeyleri böyle bitirme moduna gireceksin. Yeni hayat istiyorum moduna gireceksin. Ben yeni bir hayat istiyorum. Ben bir şeyleri kapatıyorum, üstüne toprak örtüyorum ve tamamıyla yeni hayat. Belki biraz bulanık olabilir kafan ama denge, uyum, sağlık senin bakış açın da var. Ee, bakın yine bunalım kartı çıktı. Tamamen hastalık. Sakın takıntı yapmayın. Bak gücünüz gelecek. Gücünüz gelecek. Şurada güç kartı çıktı. İçsel olarak üzgünsün ama burada bir güç kartı da çıkınca ben derim ki güç güç üstüne güç Başaklara gelsin. Etki alanı. Bakın ben güç deyip geçiyorum da bayağı bir güç toplayacaksınız. Kafanızda bir taşlar yerine oturabilir bugün. Evet, Başak'tan sonra terazi burcumuz. Kılıçası. Ee, böyle yüz yüze ya da mesajla ya da telefonda gerçekleri yüz yüze konuşmak, bir vakit kalmış ilahi bir yardım, dualarınızın kabulü bugün geliyor. Evet, bir şeyleri bitirmek istiyorsun. Fakat burada ölüm kartı çıktığı için ben bunu açtım. Zaten kutlama var ve güneş gibi parlama var. Yani dengeyi buluyorsun terazi. Evet, yakında senin de aynı boğa ve senin yönetici gezegenin Venüs geriliyor. Dikkat et, Venüs iki bin yirmi Neslihan Şirin retro yazarsan e, bunu izle. Bakalım e, neler anlatmışım, lütfen izle. Ve burada güneş kartı, sıcaklık, parlaklık, netlik, aydınlık, güzel bir gün yaşayacaksın. Yani gezmeklere gidemiyoruz ama sanki dışarılara bir yerlere çıkacak gibi, yani sıcak dolacak için. Ve geldik Akrep burcumuza. Sevgili Akrep. Evet, Akrep burcu. Aa, dünya, ay bakın. Gerçekten bakın. Güneş çıktı şimdi. Şöyle, bu da kutlama. Şöyle alıyorum. Yine başa da koyuyorum ama yine güneş çıkıyor akrep. Yani gayet güzel ve para alacakmışsın, sevinecekmişsin, yeni bir şeylere başlayacakmışsın. Dünya kartı zaten dünya, e, mucizeler, e, çok güzel hmm, Dünya kadar sevinmek. Anlatamadım. Bugün güneş. Çok güzel bir haberler alacağız. Bugünün kartı güneşti, farkında mısınız? <laughs> Herkese çıktı. Evet, dünyalar kartı çıktı. Çok sevineceğiniz karmanın yanması mucize bir şey olacak. Mucize gibi güzel bir şey yaşayacaksınız. Hadi bakalım, yorum yaparsınız altına. Ee, beklediğiniz haber olabilir, çok sevinçli bir şey olabilir. Şimdi geldik yay burcu. Ay yaylar. Ay yaylar, açmayayım, ne olur açmayayım. İki kartta bırakıyorum. Para ası çıktı. Bakın riskli dönem, açmak istemiyorum. Jüpiter bizim, e, yani benim yükselenim yay. E, Jüpiter ikide bir Plüto ile kavuşup duruyor bu yıl. <laughs> Yine bir e, Haziran otuz, bir de Kasım on yedide var. Zaten Nisan beşte de kavuştu. Bu yıl üç kavuşum yapacak bizim gezegen Plüto'yla, bakın. En kötücülle. Ee, onun için aa, çok büyük bir şans, çok büyük bir para, duaların kabulü. Bugün bakın kader, sanki kaderde bir değişiklik, yani sürprizli bir olay, kadersel bir değişiklik, sürprizli bir olay. Yay burcu gayet güzel. Oğlaklara geldik. Sevgili oğlak, güzel bir beklenti yapıyorsun. Bugün yenilik günü bak, duaların ya da spiritüel çalışmaların ya da yeni bir şeye başlama fikrin, ama beklemek zorundasın. Hep olumluya giden bir bekleyiş çıkıyor. Pazartesiyi bekliyorsun herhalde. Yalnız bugün yalancı, dolandırıcı, böyle kurnaz kişiliklerden, evet yine altında yıldız çıktı ve adalet kartı. Dikkat et, yalancı, kurnaz kişiliklere dikkat et. Adalet kartı da biliyor musunuz? Hani ne demekti? Hakkaniyetli bir biçimde bir olayın çözülmesi demekti. Bugün oğlakların konuları bunlar. Kova burcu. Zafer, zafer üstüne zafer kovalara. Bakın çok endişe verici bir şey oluyor böyle olduğu zaman. Ne kadar inişli çıkışlısınız. Şu an bir yıkım yaşıyorsunuz, kısıtlılık yaşıyorsunuz. Yani bu böyle güm diye patlamış sanki. Bir şey patlamış yani. Hani böyle ah patladık falan derler ya. Böyle bir şey, bir şok haber geliyor ama arkadan zafer ve yıldız kartı. Yani buna evet siz kararsız kalıyorsunuz biraz. Şu kartı görmek istemiyorum. Ben bakın şoklama bir şey bugün duyabilirsiniz. Fakat yine de sizi etkilemeyecek güzel bir yıldız, şans, bir de güzel haberler, etki alanı ve efendim çok güzel at çıkmış, at da Murat demektir. Çok güzel bir olaylar. Evet, şimdi haberler, haber kartıdır o.
Şimdi efendim zafer kazanacaksınız. Balıklara geldik. Sevgili balık küs ve uyuşuk oluyor biraz sabahtan. Ama hiç e, bakın elinizde çok güzel e, doneler var. Kupaların hepsi ayakta. O can sıkıntısı, canınız keyfiyeten de sıkılır insanın canı. Sonrasında açılıp kutlamalar ve sonrasında da ailevi büyük bir mutluluk. Aile, aile gibi gördüğün kişilerle birlikte bir kutlama, çoluk çocuk. E, bebek haberinden tutun da artık burada her türlü çocuklar, aa, güzel bir kutlamanız var balıklar. Lütfen ama altına lütfen bir e, burada zafer kazanma ve bunu da başkalarıyla kutlama, bolluk, bereket, üzümler falan atılmış her tarafa. Çok güzel. Evet, yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.